Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nedir Cesur. Bugün gördüğünüz gibi oyun bakım molası verdi. Neden bakım molası verdi ben ne bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var YouTube'da. Belki ondan dolayı diyeceğim de bence ondan dolayı değil. Biraz da paralı olacak diye. Ondan değil diyorum. Başka yeni şeyler gelecek diyorum ama gördüğünüz gibi burada Rico ve Sandy şeyleri var. Ve onlar zaten oyuna geldi. Ben de anlamadım nedeni, bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yazın. Yani bilmiyorum ki. Hiçbir bilgim yok. Sizin varsa yoruma yazabilirsiniz. Ve bu arada bana abone olup bu videoya like atın. Çok mutlu olurum. Bay bay arkadaşlar.